Gerçekleri konuşalım. Reklam panoları kimin eline geçti? Son haftalarda Ekrem İmamoğlu hakkında yürütülen yolsuzluk soruşturmasıyla birlikte yirmi dört şirkete kayyum atandı. Ama bu yirmi dört şirketten on ikisi reklam şirketi. Türkiye'nin açık hava reklam ağının yarısı artık kayyum kontrolünde. Kent Vizyon, Vizyon Kent, Urban Medya, S M O, B V A, S E V. Bunlar sadece şirket adı değil. Bunlar Türkiye'nin dört bir yanındaki billboardları yöneten firmalar. İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere yaklaşık otuz bin reklam panosu artık devletin atadığı yöneticilerle kontrol ediliyor. Bu sadece bir yolsuzluk davası değil. Bu seçime giderken muhalefetin görünürlüğünü ortadan kaldırma operasyonudur. Bir belediye başkanına dava açıp reklam firmalarına kayyum atayarak hem itibarı hedef alınıyor hem de iletişim alanına el konuluyor. Bu operasyonun adı seçim öncesi iletişim kuşatması. Bu sadece bir dava değil, bu iletişimi susturma operasyonu. Gerçekleri konuşalım.